Evet arkadaşlar, bugün sizinle ilk defa böyle Toca Boca videosu çekiyoruz. Zaten sizden habersiz evler almıştım. Hi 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 hi. Şimdi arkadaşlar bir evi sileceğim ve onun için yapacağız bunu. Seçtim ve dekore etmeye hazır dedim. Mis gibi. Ve bu evde sonraki bölümde tabii ki de bir şeyler yaparız yani. Bütün aileyi toplayıp. İnşallah çocuk mucuk yoktur Allah. O şükür hiçbir şey yok.
<laughs> Ne diyorsun?
Arkadaşlar biraz kısa bir konuşma ile karşılaştık. <laughs> Tatille ilgili bir şeyler ekleyeceğim. İyi. Top havuzu, top havuzu en iyisi. Ya bir kaydırak yok mu ya? Kayardık şöyle. Buraya bir tane şey de koyayım. Yeter, her şeyin ismini unutuyorum Allah aşkına ya. He, ışık. Etrafını balonlarla kaplayacağım ya. Gitme. He. Şöyle. Şöyle. No. Ya gitme. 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 Şimdi yeşillik ekleyeceğim. Şimdi. Şimdi dedim yanlışlıkla Allah aşkına ya. Şunu şuraya koyayım mı? Yeter oldu yani. Gitmiyorsun. He. Uf. Gördünüz mü? Mis gibi. Lan. He. Top havuzu var. Oturacak bir şeyler yok mu? <sighs> Yok. Oyuncaklara girdim. Bam. Arkadaşlar arkada bir ses çıkmış olabilir. Bizim evde inşaat yapılıyor. <laughs> Şunu da alayım. Acaba bunu bir kişi yiyebilir mi kumdan kaleyi? Şunu da koyayım. Şu 10 TL olanı da koyayım. O mis gibi. Ay. 100 TL. 100 TL.
Şimdi ne koysam? Bu bence olur. Oturacak için bir yer lazım. Kumların ortasında. Buraya bir tane suyla ilgili bir şey koyalım. Kova varsa. La neden yok ya? Allah Allah. İlla ki tavanın içinde ayaklarım pişsin. <sighs> Ne yapacağız? Bak. Arkadaşlar ben bu baloncuk makinasını çok seviyorum. Ben biraz yamuk konuşmayı seviyorum tabii ki de. Size mi soracağım? Ya. Burada düzgün bir şeyler yok mu? <sighs> Ya Rabbim yeter. Neler varmış burada? Aa, aslında onun yerine bunu ekleyebilirim. Hatta şey kaçlı olsun be bu. Böyle dörtlü falan olsun. Bu biraz küçük ya. Mis mis. Şimdi ne koyacağız? Az kalsın düşüyorum. Arkadaşlar videoyu ayakta çektiğimi sormayın. Lütfen. Bila. Bila bila. Mesela başka ne yapabilirim? Aa, bunu neymiş? Çok kötü ses çıkarıyor ya. Bir radyo alalım, şarkı dinleyebilsinler. Ya şey nerede be? He. Radyo diyordum. Ne olsun ne olsun. Aslında bu olabilir. Evet, mükemmel. Muhammel. Buraya kitapları bir dizelim. Yok ya da. Burası bitti şimdi. Ne? Yemin çocuklar. Hı. Bizimkiler çok.
Ya. He. Lan. Şunları alın. Mis gibi oldu. Ama çocuklar gözükmüyor ya. Çocuklar neden gözükmüyor? Hı. Lan neden suya giriyorsun? Ne? Neyse oldu. Şimdi burada Allah'ım yok. Bir kıyafet ayarlayalım. Mecburen. Önce büyüklerden başlayalım. Tabii ki de kısa olanlardan giydireceğim. Sadece bu. Bitti. Çocuklar için de sadece bez. He. Hapşuracağım. Yokmuş, esnemem varmış ya. Be. Lan. He. Şunları şuraya koyalım. Tarih hepsini koyalım. Çocuklar bir girsin oynamaya ya. Vallahi yoksa arkadaşlar, yukarı katı diğer bölümde yapacağız. O yüzden ben biraz oynayayım. Hoşça kalın. Bye.